Arkadaşlar merhaba. AUZEF Çocuk Gelişimi Bölümü Girişimcilik Dersi 2. Ünite ders özetiyle devam ediyoruz. Konu başlığımız girişimcilikle ilgili bazı temel kavramlar. Bu ünitede arkadaşlar bu temel kavramlardan esnaflık, tacirlik, iş adamlığı, yönetici, lider ve girişimci kavramları açıklanacaktır. İlk kavramımız esnaflıkla başlayalım. Esnaf, küçük sermaye ve zanaat sahibi olarak tanımlanır. Yeni Türk Ticaret Kanunu madde 15'te esnafın tanımı yapılmıştır. Bu tanıma göre ister gezici olsun, ister bir dükkanda veya bir sokağın belirli yerlerinde sabit bulunsun, ekonomik faaliyeti sermayesinden fazla bedeni çalışmasına dayanan ve geliri belli sınırı aşmayan ve sanat veya ticaretle uğraşan kişi esnaf olarak tanımlanmaktadır. Esnaf ve Sanatkarlar Meslek Kuruluşları Kanunu'na göre esnaf ve sanatkar, ister gezici ister sabit bir mekanda bulunsun, esnaf ve sanatkar ile tacir ve sanayiciyi belirleme koordinasyon kurulunca belirlenen esnaf ve sanatkar meslek kollarına dahil olup, ekonomik faaliyetini sermayesiyle birlikte bedeni çalışmasına dayandıran ve kazancı tacir veya sanayici niteliğini kazandırmayacak miktarda olan, basit usulde vergilendirilenler ve işletme hesabı esasına göre deftere tabi olanlar ile vergiden muaf bulunan meslek ve sanat sahibi kimseler şeklinde tanımlanmaktadır esnaf ve sanatkar kavramları. Bu tanımlamalardan anlaşılacağı üzere esnaf, tacir sıfatını kazanacak kadar sermayesi olmayan ve geliri daha çok bedensel emeğine dayanan, bağımsız olarak çalışan kişi olarak ifade edilmektedir. Halk arasında zanaatkar ve küçük işletme sahipleri esnaf olarak adlandırılır. Bir başka ifadeyle esnaf, küçük işletme işleten gerçek bir kişidir. Simitçi, kuaför, terzi esnafa örnek teşkil etmektedir. Çoğu zaman esnaf ve girişimci aynı anlamda kullanılmaktadır. Esnaf, girişimciden farklı olarak geçinecek kadar sermayesi ve gücü olan kişidir. Girişimci gibi yenilik ve gelişmeye açık olması onun adına pek aranan bir özellik değildir. Bir kişinin girişimci olabilmesi için risk ve sorumluluk üstlenebilme, yeniliklere açık olma, büyüme tutkusu gibi belirli niteliklere sahip olması gerekmektedir. Bir diğer kavramımız tacirlik. Bir ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işleten kişiye tacir denir. Tacir, ticari bir işi sürekli olarak yapan ve onu meslek edinen, bu faaliyeti bir düzen içinde meslek ve sanatının gereklerine göre yapan gerçek veya tüzel kişilerdir. Buna göre bir bireyin tacir sayılabilmesi için ortada bir ticari işletmenin olması, bir ticari işletmenin kısmen de olsa işletilmesi, işletme faaliyetlerinin kendi adına olması gerekmektedir. Bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Devam ettiğimizde Türk Ticaret Kanunu taciri gerçek kişiler ve tüzel kişiler olmak üzere ikiye ayırarak tarif etmiştir. Buna göre gerçek kişiler, bir ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işleten kişiye tacir denir. Bir ticari işletmeyi kurup açtığını sirküler, gazete, radyo, televizyon ve diğer ilan araçlarıyla halka bildirmiş veya işletmesini ticaret siciline tescil ettirerek durumu ilan etmiş olan kimse, fiilen işletmeye başlamamış olsa bile tacir sayılmaktadır. Tüzel kişiler ise ticaret şirketleriyle amacına varmak için ticari bir işletme işleten vakıflar, dernekler ve kendi kuruluş kanunları gereğince özel hukuk hükümlerine göre yönetilmek veya ticari şekilde işletilmek üzere devlet, il özel idaresi, belediye ve köy ile diğer kamu tüzel kişileri tarafından kurulan kurum ve kuruluşlar da tacir sayılırlar. Yeni Türk Ticaret Kanunu'nun 18. maddesinde yer alan tacir olmanın genel hükümleri özetlenecek olursa, borçlarından dolayı iflasa tabidir, bir ticaret ünvanı seçmek ve kullanmak zorundadır, İşletmelerini ticaret siciline kaydettirmek zorundadır, ticari defter tutmak zorundadır, ticari faaliyetlerinde basiretli bir iş adamı gibi hareket etmek zorundadır, haksız rekabet yapamaz, ücret ve faiz istemek, fatura ve teyit mektubu kullanmak, ücret ve cezai şartın azaltılmasını isteyememek, ticari örf ve adetin tacirlere uygulanacağını bilmek zorundadır. Bir diğer temel kavramımız girişim, diğer ismiyle işletme. Çoğu zaman aynı anlamda kullanılsa da girişim ile işletmenin aynı olmadığı bilinmelidir. Genel bir ifadeyle girişimcilerin ticari faaliyetlerini gerçekleştirmek için kurdukları ekonomik birimlere girişim adı verilir. Bir başka tanıma göre girişim, belli bir ünvanı, bir yeri, belirli bir sermayesi ve belirli bir organizasyonu olan ekonomik birimdir. Girişim, belirli bir yasal, finansal, örgütsel ve ekonomik özelliğe sahip kuruluştur. İşletme ise daha çok fabrika ya da satış mağazası gibi mal veya hizmet üreten ya da pazarlayan teknik birimlerdir. Yani bir diğer ifadeyle girişim, bir veya birden fazla işletmeye sahip olabilen bir kuruluştur. Yani örneğin Petkim Petrokimya Anonim Şirketi birçok işletmesi olan bir girişim, buna bağlı plastik işleme fabrikası ise bir işletmedir. Ya da Kızılay bir işletme iken devlet hastaneleri, Atatürk Orman Çiftliği girişim için ilk akla gelen örnekler olarak verilebilir. İşletme ve girişimin ortak tarafları her ikisinin de insan istek ve ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte mal veya hizmet üreten ekonomik ve teknik birimler olmasıdır. Ancak girişim ile işletmeyi birbirinden ayıran en önemli nokta, girişimin bir piyasası olması ve bu piyasada gelir sağlayan bir işletme olmasıdır. Her girişim bir işletmedir, ancak her işletme bir girişim değildir.
Girişim kavramı, kar veya başka biçimlerde fayda sağlamak amacıyla ücret karşılığında satmak için mal veya hizmet üretmek ya da fonlar sağlamak üzere kurulan, hukuki ve finansal kişiliğe sahip, devamlı nitelikte bir örgüt olarak tanımlanır. Girişim kavramının tanımını mutlaka bilelim. Girişimin özellikleri nelerdir? Girişimin amacı kazanç ve fayda sağlamaktır. Girişim ücret karşılığında satmak üzere mal veya hizmet üretir veya fonlar sağlar. Girişimin üç temel işlevi üretim, satış ve bu iki işlevin yerine getirilmesi için gerekli fonların sağlanması olan finansmandır. Girişim hukuki bir birimdir. Tüzel kişiliğe sahip bulunan girişim, sahiplerinden ayrı bir kişiliğe sahiptir. Çalışmalarını bu kişilik altında yürütür, haklara sahip olur ve yükümlülükler üstlenir. Girişim finansal bir birimdir. Girişim kendisine ilişkin varlıkları ve bunların karşıladığı öz ve yabancı kaynakları bulunur. Girişim insan ve materyalden oluşan bir örgüttür ve bu örgüt devamlılık gösterir. İşletme kavramı. Belli ölçüde kar elde etmek ya da hizmet yaratmak amacıyla üretim faktörlerini bilinçli, uyumlu ve sistemli olarak bir araya getiren ve toplumun ihtiyaç duyduğu mal ve hizmetleri üreten ya da pazarlayan ekonomik ve sosyal kuruluşlar olarak tanımlanmaktadır işletme. Yine işletmenin tanımını bilelim arkadaşlar. İşletme ile ilgili özellikler nelerdir dendiğinde işletme ekonomik bir kuruluştur, dinamik bir kuruluştur, sosyal bir kuruluştur, bağımsız bir kuruluştur, sosyoteknik bir sistemdir ve açık bir sistemdir. Yine işletmenin özelliklerini bilmemizde fayda var. Bir diğer kavramımız iş adamı yani girişimci. Girişimciyi kaynaklar konusunda öngörüde bulunarak işi planlayan, insan kaynaklarını örgütleyerek girdilerin işlenmesini sağlayan ve elde edilen çıktıyı da karlılık yaratacak biçimde tüketicilerin kullanımına sunma becerisini gösteren kişi şeklinde tanımlayabiliriz. Buna göre girişimci, emek, teknoloji, sermaye ve doğal kaynaklar olarak sayılan üretim faktörlerini en güncel teknik yöntem ve bilgilerle analiz edip bir araya getirerek mal veya hizmet üreten birey olarak ön plana çıkmaktadır. Begrave ve Hofers ise girişimciyi fırsatları algılayarak fırsatlar doğrultusunda işletmesini şekillendiren kişi olarak tanımlamıştır. Hisrich ve Peters girişimciyi emek, ham madde ve diğer varlıkları daha büyük değer, imkan yaratacak şekilde bir araya getiren kişi olarak ifade etmektedir. Girişimci kişi, daimi surette etrafını izleyerek ihtiyaçları belirleyen, yeni ihtiyaçları düşünen, ihtiyaç açıklarını kapatmak için tesis kuran ve üretim yapan, bu işleri yaşam nedeni sayacak şekilde benimseyen, yaratıcı, yetenekli ve risk almayı seven kişidir. Bir kişinin girişimci olabilmesi için risk ve sorumluluk üstlenebilme, yeniliklere açık olma, büyüme tutkusu gibi belirli niteliklere sahip olması gerekir.
Girişimci ile ilgili tanımlar farklılıklar içermesine rağmen aslında bütün yazarların bazı ortak noktalarda buluştuğunu söylemek mümkündür. Bu ortak noktalar nelerdir? Risk üstlenme, fırsatları yakalama, yeni bir iş kurma ve yeni ürün üretme bunlar arasında sayılabilir. Girişimciliğin günümüzde herkes tarafından yaygın olarak bilinen ve kabul görmüş tanımı ilk kez Richard Cantillon tarafından yapılmıştır. Yine ayrıca ilk kuramlardan birini de yine Richard geliştirmiştir. Richard Cantillon'a göre girişimci, risk alan ve tüccar, çiftçi, esnaf gibi mal sahiplerini izleyen kişidir. Bir diğer kavramımız yönetici. Yönetici, başkalarına iş gördüren kişidir. Bir başka ifadeyle yönetici, örgütün belirlediği amaçların başarılması için çalışanları koordine eden ve yöneten kişidir. Daha geniş tanımla yönetici, girişimcinin ileri sürdüğü fikirleri uygulamak ve gösterdiği hedeflere ulaşabilmek için yolları saptayan ve bunu yaparken içinde bulunduğu durumun muhasebesini yapan, bu yollardan geçişin zamansal ve parasal programını düzenleyen kişi olarak tanımlanabilir. Girişimci ekonomik mal ve hizmet üretmek veya pazarlamak üzere kendi sahip olduğu veya başka kaynaklardan sağladığı sermayeyi tehlikeye sokarken, yönetici riski başkalarında olmak üzere ekonomik mal ve hizmet üretmek veya pazarlamak görevini yerine getirir. Yöneticiyi girişimciden ayıran fark, çalışmalar sonucu ortaya çıkan riske katlanmaması, başka bir ifadeyle kar veya zararın sahibi olmamasıdır. Yönetici söz konusu etkinlikleri yerine getirirken bir takım özelliklere sahip olmalıdır. Yine yöneticinin sahip olması gereken özellikleri bilelim. Bu özellikler işi bitirme azim ve heyecanı, çalışkanlık, bilgi, organizasyon gücü, finans gücü, denetim kabiliyeti, çevre ile içte ve dışta iyi ilişkiler kurabilme bu özellikler arasında sayılabilir. Girişimci kavramının yerine profesyonel yönetici veya fabrika yöneticisi gibi unvanlar kullanılmaktadır. Profesyonel yönetici, yönetim işini kendine meslek edinerek işletmenin sahibi haline gelmeden girişimcinin yaptığı işi yapan ve bu hizmetleri karşılığında ücret, maaş veya prim alan kişidir. Fabrika yöneticisi ise fabrika tasarımı, personel kalitesi, rekabet, fabrika büyüklüğü, fabrika ömrü, otomasyon derecesi, mamul çeşitliliği gibi fabrikada mevcut olan sorunlarla ilgilenen kişidir. Fabrika yöneticisi her yöneticiden beklenen bir takım fonksiyonları yerine getirmekle yükümlüdür. Bu fonksiyonlar amaçların saptanması, politika ve ilkelerin belirlenmesi, planlama, organizasyon ve kontroldür. Yine bu fonksiyonları bilmemiz önemli.
Bir diğer temel kavramımız liderdir. Liderlik en basit tanımıyla başkalarını etkileyebilme gücüdür. Daha geniş ifadeyle lider, grup amaçlarının başarılmasında gruplara yardım etmek için etkisini kullanan kişidir. Genel bir ifadeyle liderlik, yöneticilerin çalışanlarının örgütsel amaçlar doğrultusunda çalışmalarını etkilemek için kullandıkları bir süreç olarak tanımlanabilir. Bir başka tanımda liderlik, iş hedeflerini ve stratejilerini belirleme, bunları gerçekleştirmek için gerekli olan sorumluluk ve uyumu, grup kimliğiyle grup sürekliliğini ve örgüt kültürünü oluşturma süreci olarak tanımlanmıştır. Liderlik güç ve etkinin kullanımını kapsamaktadır. Güç, başkalarını etkileyebilme yeteneğidir. Etkin liderlikle özdeşleştirilen özellikler şunlardır. Yine bunları bilmemizde fayda var. Yönlendirme, öncü olma isteği, ahlaklılık ve doğruluk, özgüven, zeka, işle ilgili bilgi ve dışa dönüklüktür. Lider ve girişimcinin birbirleriyle ortak yönleri mevcuttur. Bunlar pes etmemek, başarıyı elde etmek için savaşmak, hedefleri takip etmek, uzun vadeli düşünebilmek her ikisinin de ortak özellikleri arasındadır. Girişimci, yönetici, lider karşılaştırmasına geldiğimizde, yönetici temel yönetim fonksiyonları olan planlama, örgütleme, yöneltme, eşgüdümleme ve denetim fonksiyonlarını yerine getirir. Yöneltme fonksiyonunun temel süreçleri arasında ise güdüleme, liderlik etme ve disiplin ve iletişim yer almaktadır. Girişimci, yönetici ve lider arasındaki benzerliklere baktığımızda, yönetici ve girişimci arasında her ikisinin de planlama, örgütleme ve kontrol etmek faaliyetlerine ihtiyacı vardır. Yönetici ve liderin benzerliğine baktığımızda, yöneticilerin de liderlik özellikleri bulunmalıdır. Girişimci ve liderin benzerliğine baktığımızda ise pek çok başarılı girişimci kendi iş alanlarında ve kendi çalışanlarının lideridir. Girişimci ile yönetici arasındaki temel farklar irdelendiğinde, girişimcinin daha aktif ve bağımsız hareket etmesi, fırsatları değerlendirmesi, değişime olumlu bakması, risk ve yeniliğe açık olması, sorgulayıcı olması gibi temel özelliklerinin farklılık gösterdiği görülür. Yöneticiler ise mevcut düzeni koruyan belirli ilke ve politikalarla hareket eden, risk ve belirsizliklerden uzak durmaktadırlar. Yönetim bir meslektir. Yöneticiler teknik yeteneklere ihtiyaç duyarlar. Yöneticiler çalışanlara göre düşünmektedir. Liderlik ise bir roldür. Liderlerin sosyal yeteneklere ihtiyacı vardır. Liderler kendi takipçilerine göre düşünmek durumundadırlar.
Yine arkadaşlar girişimci, yönetici ve lider karşılaştırmasına baktığımızda burada özellikleri tekrar edilmiş. Dileyen arkadaşlar bir kez daha gözden geçirebilirler. Yönetici ve girişimci arasındaki farklılıklar bizim için önemli bir kısım. Bunları mutlaka bilmeliyiz. Yönetici daha kısa vadeli düşünme eğilimindedir. Girişimci ise uzun vadeli sorun odaklı olma eğilimindedir. Yönetici düşük risk alır ve hata yapmaktan kaçınır. Girişimci ise yüksek düzeyde risk alır ve yapılan hatalardan bir şeyler öğrenmeye çalışır. Yönetici örgüt içinde ödül ve cezaya yönelik şekilde dışsal standartlar belirlerken, girişimcinin standartları içseldir, yani kendi kendini ödüllendirir. Girişimci gelecekte, yönetici geçmişte yaşar. Girişimci kontrol eder, yönetici düzen kurar. Girişimci değişikliklerle başarı sağlarken yönetici statükoyu bağlıdır. Girişimci fırsatları yakalar, yönetici problemleri görür. Yönetici bir ev yapar ve sonuna kadar orada yaşar. Girişimci evi inşa eder ve anında bir sonrakini planlamaya başlar. Yöneticinin işleri düzgün ve özenlidir. Girişimci ise yöneticinin sıraya koyacağı işleri yapar. Yönetici, girişimcinin arkasında ortalığı toparlayan kişidir. Yönetici olmazsa işler ve toplum yürümez. Girişimci olmazsa yenilik olmaz. Yönetici ve lider arasındaki farklılıklara geldiğimizde yönetici karar ve talimat verir, lider ise bir rol modeldir. Yöneticinin güç kaynağı sahip olduğu pozisyondur. Liderin gücünün kaynağı kişisel özellikleridir. Yönetici diğer insanlarla ilgilenmek zorunda değildir. Lider diğer insanlarla da alakadar olmalıdır. Ve son olarak girişimci ve lider arasındaki farklılıklara baktığımızda girişimci yeni girişimler ile ilgilidir. Lider ise diğer insanlarla ilgilidir. Girişimci hiçbir çalışanı olmaksızın pek çok küçük işletme kurup çalıştırabilir. Liderlikte ise başka insanların olması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, bu ünitenin de sonuna geldik. Umarım sizler için de çok çok faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.